Yerlerini arıyor.
Engelli bireylerin hayatlarına daha yakından tanıklık ettiğimiz Engelleri Birlikte Aşıyoruz, Gökçe Balcı'nın sunumuyla her salı saat 18.45'te Çorum Web TV'de. Türk halk müziğinin seçkin eserlerinin seslendirildiği Gönül Dilinden her çarşamba saat 18.45'te Çorum Web TV'de.
Denizlerde bulunan atığın %80'i karadan gelmekte. Türkiye'de günde ortalama 144 ton plastik atık denize ulaşmakta. Bu atıkların pek çoğu doğada yüzyıllar sonra yok olabiliyor. Doğaya atılan bir maskenin yok olması ise 450 yıl sürüyor. Nefes alabilmek için denizlere ihtiyacımız var. Denizin boğulmasına izin verme. Kendini korurken doğayı da koru.
İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Ömer Sobacı yaptığı açıklamada, Çorum'da ilk aşamada sağlık personeli huzur evleriyle bakım evlerinde kalan vatandaşlarla, bu vatandaşların bakımında görev alan personelin aşılamalarının tamamlandığını bildirdi. Sobacı, sağlık çalışanlarından hemen sonra önce 90 yaş ardından 85 yaş üstü vatandaşların aşılama programına başlandığını söyledi. Bugüne kadar yaklaşık 1750 kişiye evlerinde aşı yapıldığını açıklayan Sobacı, hafta sonları dahil mobil ekiplerimizce aşılama faaliyetleri devam etmektedir dedi. Aşı sırası geldikçe aşı olmak isteyen vatandaşların MHRS veya Alo 182'yi arayarak randevu almaları gerektiğini hatırlatan Sobacı, 85 yaş üstü kişilerden evlerinde aşı olmak isteyenler randevu alırken İl Sağlık Müdürlüğü mobil aşı birimlerinden randevu oluşturmaları gerekmektedir. Herhangi bir sağlık kuruluşuna giderek aşı yaptırmak isteyenlerse aynı şekilde hastanelerden veya aile hekimlerinden randevu alarak aşılarını yaptırabileceklerdir dedi. Öte yandan Türkiye'nin günlük aşı tablosu Sağlık Bakanlığı'nın COVID-19 aşısı bilgilendirme platformu üzerinden anlık olarak takip edilebiliyor. İllere göre aşı dağılımı 10 dakikada bir güncelleniyor. Tablodaki son duruma göre Çorum'da yaklaşık 10.000 kişiye aşı yapıldı. Çorum Belediyesi Tarihi Meydan projesini adım adım hayata geçiriyor. Merkez otobüs durağının taşınmasıyla birlikte tarihi meydan için çok önemli bir adım daha atılmış oldu. Recep Tayyip Erdoğan Caddesi'ndeki yeni otobüs durağı fiziki düzenlemelerin tamamlanmasının ardından hizmete girdi. Halk otobüsleri bugünden itibaren yeni durağı kullanmaya başladı. Eski merkez otobüs durağında bulunan klimalı duraklar, kart dolum merkezi ve satış noktası da Recep Tayyip Erdoğan Caddesi'ndeki yeni otobüs durağına taşındı. Öte yandan Recep Tayyip Erdoğan Caddesi'nde trafiğin daha düzenli ve akıcı olması için otobüsler için ayrı şerit belirlendi.
Neden dolayı oldu amca?
Çepni Mahallesi Taşan Caddesi'nde iddialara göre arkadaşının bir kişiyle kavga ettiğini gören Kıbrıs gazisi 70 yaşındaki Necati Aslan tarafları ayırmak için araya girdi. Bu esnada göğsüne aldığı bıçak darbesiyle yaralanan talihsiz adam kaldırıldığı Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Sen yanında mıydın abi? Evet, üçümüz beraber.
Olayla ilgili soruşturma sürerken polis ekipleri olaydan sonra kaçan bıçaklı saldırgan İK'yı yakalayarak gözaltına aldı.
Kırkdilim Köyü nüfusuna kayıtlı Kıbrıs gazisi 70 yaşındaki Necati Aslan için ikindi namazına mütakip Ulu Mezarlık'ta cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine Garnizon Komutanı Personel Kıdemli Albay Ferhan Işık, Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, Belediye Başkan Yardımcıları İsmail Yabat ve Turhan Candan, askerler Necati Aslan'ın yakınları ve vatandaşlar katıldı. Necati Aslan'ın cenazesi kılınan namazın ardından dualar eşliğinde toprağa verildi. Belediye Başkan Yardımcısı Lemzi Çöplü, Osmancık Caddesi ile Söğütlü Evler Caddesi kavşağında yaptıkları çalışmayla Osmancık üst geçidi çıkışında yaşanan kazaları önlemeyi ve yolun trafik yükünü hafifletmeyi hedeflediklerini söyledi. Çöplü, yaptığımız sinyalizasyon çalışmasıyla köprü çıkışındaki araç yoğunluğu azalacak. Hem vatandaşlarımızın güvenliği hem de trafik akışı sağlanacak. Kavşak sinyalizasyon sisteminin devreye alınması sebebiyle Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüz tarafından bölgede teknik çalışmalar devam etmektedir dedi. Çorum kent merkezine 22 kilometre mesafede çam ormanlarından oluşan doğa harikası Çatak Tabiat Parkı'nda yeşil alanların karla kaplı hali kartpostallık görüntüler oluşturdu. Doğa Harikası Tabiat Parkı ziyaretçilerini karaçam ve sarıçam ağaçlarıyla karşılarken parkta vatandaşların piknik, doğa yürüyüşü, fotoğraf çekimi, yaban hayatı ve bitki gözlemi gibi birçok farklı etkinlik yapmasına imkan sağlıyor. Çatak Tabiat Parkı şehir ve orman manzarasının yanı sıra doğal yapısı ve yaban hayatıyla da ziyaretçilerin ilgisini çekiyor.
Bölgede trekking yapılabilecek uygun parkurlar bulunurken ilk etap Çalyayla köyüne giden yol ayrımından başlıyor. Alagöz Yaylası'nda sona eren etabın ikincisi ise Alagöz Yaylası'ndan başlayıp Çatak Tabiat Parkı mesir alanında bitiyor.
Bir hilal uğruna batan güneşleri yakından tanımak ister misin?
Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi Türkiye turuna çıkıyor. Müze içerisinde Çanakkale Savaşı ile ilgili görsel materyaller ve Çanakkale cephesinden günümüze kalan çeşitli savaş objeleri bulunuyor.
Çanakkale Savaşları Mobil Müze şehrine geliyor. Kapılar şanlı bir tarihe aralanıyor.
Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi ile Çanakkale ruhunun yaşatılması amaçlanıyor. Bu kapsamda Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi 29 Ocak 1 Şubat tarihinde 2 gün boyunca Çorum'da olacak. Proje kapsamında Çanakkale'ye henüz gitmemiş olan bu şanlı zafere ve mirasına tanıklık edemeyen insanlar için mobil tır konsepti geliştirildiği bildirildi. Öncelikli olarak gençlere tarihi tanıtmak hedefleniyor.
Kim bu cennet vatan uğruna feda olmuş, görmek ister misin?
Üzerinden zaman geçmesine rağmen Çanakkale Savaşları, o milli mücadele ruhu hala hepimizin içinde. Amacımız gelecek nesillere, çocuklarımıza, gençlerimize bu ruhu, bu duyguları hissettirmek.
Kaza Merkez İskilip kavşağında meydana geldi. Çevre yolunda seyir halinde olan Hasan K. yönetimindeki hafif ticari araçla sürücüsünün ismi öğrenilemeyen bir başka ticari araç çarpıştı. Kazada kontrolden çıkan Hasan K. yönetimindeki araç refüjde bulunan direğe çarparak durabildi. Kazayı sürücüler yara almadan atlatırken araçlarda yolcu olarak bulunan iki kişi yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Programımızın teması Gönüller Sultanı Yunus Emre Hazretleri'dir.
Çorum Belediyesi'nin yayımladığı Şehir Defteri dergisi tarafından düzenlenen Yunus Emre temalı 1. Elvan Çelebi Şiir Akşamları programı Zoom üzerinden pek çok şairin katılımıyla yapıldı.
Harfler çarpılır, bölünür fakat ilk nefeste çıkar şiirin hası. En yakın ateşten atlarken telaşla çocuklar koparır incerin yaprağını.
İlimizden ve yurdun dört bir yanından katılan şairler Yunus Emre'nin şiirlerini ve ona ithafen yazdıkları şiirleri okudular.
Aydınlıklara çıkıyor zelil zindanların yolu. İsyankar boynuna aşk zincirini takıyor cümle can. Şol Yunus'un fermanıyla dolu.
Hüseyin Kır ve Halit Yıldırım'ın sunuculuğunu yaptığı şiir akşamı Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın açılış konuşmasıyla başladı.
Burada açıkçası Çorum Belediye Başkanı olarak bulunmuyorum. Edebiyata, kültüre, sanata, özellikle şiire değer veren, gönül veren bir kardeşiniz olarak açıkçası bulunuyorum. Şu an bakıyorum, genel olarak bir heyecan görüyorum. Aynı heyecanı ben de sizler gibi yaşadığımı da ifade etmek isterim açıkçası. Çünkü şehir defteri şehre dair sözü olan, şehre dair düşüncesi olan, hayalleri olan, gönülden, gönlünden şehrimize ait, medeniyetimize, kültürümüze ait cümleleri olan, hikayesi olan, herkese açık olan bir defter ve bu deftere biz güzellikleri yazmak istiyoruz. O gönül iklimini, gönül dilini yazmak istiyoruz. İsmini de sizler koydunuz. Belki de Halit Yıldırım'ın teklifiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu isim Şehir Defteri olsun başkanım diye. Hakikaten bu isim de çok güzel oldu. Bu defteri el ele gönül gönüle Türkiye'mizin her tarafındaki sizler gibi değerli şairlerimiz, gönül insanlarımızla beraber güzelliklerle doldurmak istiyoruz ve yeni nesillere de bu güzellikleri, bu kültür aktarımını gerçekleştirmek istiyorum.
Başkan Yardımcısı ve Şehir Defteri Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Turhan Candan da Şehir Defteri Dergisi'nde yaptıkları çalışmaları anlattı. Şehir Defteri'nin son sayısında tanıtan Turhan Candan, Elvan Çelebi hakkında da bilgi verdi.
Elvan Çelebi ismini neden verdik? Başkanın bahsettiği bir kültür belediyeciliği yapmayı bir misyon edindik. Kültür belediyeciliği yaparken Çorum'da marka isim olarak bir edebiyat tarihi içerisinde bilinen ve bu şehirde, bu il sınırları içerisinde yaşamış çok değerli bir isim Elvan Çelebi.
Soy itibariyle şöyle kısa bir bilgi vereyim. Meşhur Aşık Paşa, o Garipname'nin yazarı meşhur Aşık Paşa'nın oğludur. Onun babası, Aşık Paşa'nın babası Muhlis Paşa, o da Karamanoğlu Beyliği'nin kurucuları arasında. Onun da babası Babailer isyanının lideri diyelim, Baba İlyas, Amasya'da metfun Baba İlyas. Böyle bir etkili, nüfuzlu bir Türkmen ailesinden geliyor Elvan Çelebi. 14. yüzyılda Çorum'a yaklaşık 20 kilometre, Mecitözü'ne 15 kilometre mesafede Elvan Çelebi diye bir kasabamız var. Şimdi köy oldu gerçi. Orada bir zaviyesi var. Orada metfun kendisi.
Program konuklarından ve Yunus Emre ile ilgili araştırmalarıyla tanınan araştırmacı şair ve yazar Mustafa Özçelik, Yunus Emre ve şiiri hakkında kısa bir değerlendirme yaptı. Sonra tüm katılımcılar şiirlerini okudu.
Kibirle yoktur işimiz, kara toprak gidişimiz, sevgi alışverişimiz, duyanlara selam olsun. Kırılırsa sana yürek, yapışır teninde gömlek, aşka yol bulanla ölmek, gelenlere selam olsun. Dünya hali pek yamandır, kulluk içinde anlamdır, yokluğa da alışmandır, diyenlere selam olsun.
Çorum Belediyesi, Hitit Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Sen Türkünü Söyle Çorum Ses Yarışması'nın yarı finali geçtiğimiz Cuma günü Buhara Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Yarışmaya Türk Halk Müziği dalında 30 yarışmacı katıldı. 14-19 yaş arası lise öğrencileri, 18-25 yaş arası Hitit Üniversitesi öğrencileri ve pandemi nedeniyle Çorum'da ikamet eden üniversite öğrencilerinin WhatsApp üzerinden ses videolarını göndererek katıldığı yarışmada finalistler belli oldu.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül.
Yarı finale kalan 30 yarışmacı 22 Ocak Cuma günü canlı sazlar eşliğinde önceden belirlenmiş bir eseri seslendirerek final için yarıştılar. Jüri heyetinin değerlendirmesi sonucunda finallere katılma hakkı kazanan 10 yarışmacının isimleri şunlar: Abdülmuttalip Uzun, Alara Naz Atak,
Canımda bağları, çaydan aşağıya. Mezarımı kazın be dostlar, belden aşağıya.
Emine Yavşan,
Gönül arzu eder dostu cananı, dostu cananı. Sızlar eski yara, gözden yaş gelir. Sızlar eski yara, gözden yaş gelir.
Fadime Biçer,
Vardım ki yurdundan ayak göçürmüş. Vardım ki yurdundan ayak
Fatma Bike,
Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu?
Fırat Aksoy,
Havada durna sesi gelir, ganedir kırma. Ağzı dolu yem getirir, şeker ile hurma.
Melike Kaya.
Yüce dağ
Nilay Esenkaya,
Siyah çekilip yüzüne perde. Rast gelirse bir tenha yerde. Kız almadan salar mıyım yar seni? Sunam al beni, aman sar beni. Sevdim bir hoşum, içtim serhoşum.
Yusuf Çöl,
Şafak söktü yine, suna uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım suna, sesin duyulmaz. Uyan suna uyan uyan, derin uykudan.
Zeynep Gülbeyaz Meydaneri.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, babam nenni, yavrum nenni.
Finale kalan 10 yarışmacı 29 Ocak Cuma günü jüri önünde ve saz heyeti eşliğinde canlı performanslarıyla yarışacak. Jüri heyetinin değerlendirmesi sonucunda dereceye girenlere ödülleri verilecek. Final müsabakası sonrasında birinciye 5000, ikinciye 4000 ve üçüncüye ise 3000 TL ödül verilecek. Yarışmanın finali Çorum Web TV'den de canlı olarak yayınlanacak.
Yavru gitmiş ıssız kalmış otağ.